Doğum tarihimiz nasıl belliyse aynı şekilde ölüm tarihimiz de belli. Öyleyse ne yapmak lazım? Yani bu ölümü iyi anlamak lazım. Ne kadar çok anlatılırsa, ne kadar çok konuşulursa, ne kadar çok hatırlanırsa ona göre hazırlanmak mümkün olur. Çünkü yani ne kadar korksan da efendim korkunun ecele faydası var mı? Yok. Öyleyse madem ecele faydası yoksa, madem bu mutlaka olacaksa, değil mi? Yani anlatsak da anlatmasak da, hatırlasak da hatırlamasak da, değil mi? Mutlaka herkes bu hakikatle ne yapacak? Yüz yüze gelecek. Zira Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri öyle bir ferman buyurmuş ki Estağfirullah, kullu nefsin dâikatül mevt sümme ileyna turcaun buyuruyor. Her nefis ölümü tadacaktır. Sonra bize döndürüleceksiniz buyuruyor Mevla. Yani her can, her nefis ne yapacak? Ölümü tadacak. Evet, Kur'an-ı Kerim'in ortasına koymuş. 14 asırdır da duruyor. Ve hakikaten de daha ölüme efendim çare bulunabildi mi? Ölümsüzlük iksiri bulunabildi mi? Mümkün mü bu? İster zengin olsun, ister fakir olsun, ister amir olsun, ister memur olsun, ister kral olsun, ister köle olsun. Demek ki bu iş olacak. Yani vakit, saat geldi mi herkes bununla karşılaşacak. Kimsenin buna gücü yetti mi? Ne kadar malın olsa, mülkün olsa, makamın olsa, mevkin olsa, değil mi? İstisnasız herkes ne yapacak? Buna boyun eğecek kıymetli kardeşlerim. Madem ölüme çare bulunamıyor, madem kabrin kapısı kapatılamıyor, madem korkunun ecele faydası yok, öyleyse yapacak tek şey var. Nedir o? O ölüme hazırlanmak. Kullu nefsin dâikatül mevt. Her nefis ölümü tadacak. Yani gerçekten bu ayet çok acayip. Yani bütün Rabbimin ayetleri çok enteresandır da. Yani bu ayet bambaşka bir tarafı var. Çünkü yani adam efendim Allah'a inanmayabilir, efendim ateist olabilir, dinsiz olabilir, ineğe tapabilir, ateşe tapabilir. Artık değişik inançlara sahip olabilir. Ama neye inanırsa inansın, neyi inkar ederse etsin, kullu nefsin dâikatül mevt ayetine inanmayan bir kimseyi bulamazsın. Herkes buna inanıyor. Herkes ölüme inanıyor. Herkes bir gün mutlaka öleceğini biliyor. İşte bu Rabbimin ayeti Celle Celaluhu. Ha ben inanmıyorum diyen adam da inanmaya inanmaya o da ölür yani. Dolayısıyla böyle bir ilahi fermandır. Öyle bir ayettir ki efendim inkarı mümkün değildir. Bakın Mülk suresinde Mevla ne buyurmuştur? Hemen ikinci ayette اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ.
Liyebluvekum eyyukum ahsenu amela buyuruyor. Sadakallahul azim. Çok enteresandır orada. Mevla buyurdu. Ellezî halakal mevte. O Allah ki ölümü ve hayatı yarattı diyor. Bak önce ölümü sonra hayatı yarattı diye zikrediyor Mevla. Halbuki normalde yani önce hangisi geliyor? Önce bir yaşantı, değil mi? Yaşıyoruz. Ölüm ondan sonra geliyor. Ama Mevla ellezî halakal mevte vel hayate. Önce ne yapmıştır Mevla? Ölümü zikretmiştir. Niçin ölümü zikrediyor? Çünkü ölüm öyle bir gerçek ki kesin. Kesin bir gerçek. Yani onun Mevla ne yapıyor? Adeta dikkatlerimize sunuyor. Evet. Yani yaşayıp yaşamayacağımız belli değil. Ne kadar yaşayacağımız belli değil. Efendim kapıdan çıkacağımız belli değil. Yarınımız garanti değil. Böyle bir hayatı yaşıyoruz ama efendim kesin olan bir gerçek var. O da ne? O da ölüm. İşte onu Mevla Teala ne yapıyor? Bak öne alıyor. Ha bir de tabii şu manayı da vermişlerdir. Niçin ellezî halakal mevte vel hayate? Önce mevt, ölümü zikretti Mevla. Çünkü ölüm kimsenin inkar edemeyeceği bir gerçektir. Evet, öyle bir gerçek ki bunu hiç kimse inkar edemiyor. İşte oraya geldik. Yani ister inansın, ister inanmasın. İster Müslüman olsun, ister olmasın. İsterse hiçbir şeye inanmadığını söylesin. Mutlaka o ayete herkes inanıyor. Böyle bir gerçek var. İşte onu konuşalım. Ölümden bahsedelim. Ölümü konuşa konuşa, ölümden bahsede bahsede anlatarak Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem beyanlarıyla, Rabbimizin ayetleriyle artık yani ölüm korkusu değil de ölüme hazırlık telaşı bizde başlasın. Evet, madem korkunun ecele faydası yok. Ay ben çok korkuyorum ölümden. Öyle korkuyorum demeyle hazırlanılmıyor ki. Niye korkuyoruz? Mesela her an ölebilir miyiz? Evet biliyoruz. Peki hala şimdi ölsen korkuyoruz. Neden? Neden korkuyoruz? Çünkü hazır değiliz. Ölüme hazır değiliz. Ahirete hazır değiliz. Hesaba, kitaba, kabre hazır değiliz. Yani kabrimizi henüz daha mamur etmiş değiliz. Eksiklerimiz var, noksanlarımız var. Değil mi? Ya namazımızda eksikliklerimiz var, ibadetlerimizde eksiklerimiz var. Belki haklar, hukuklar, efendim bir takım alacak verecek meseleleri. Yani herkeste belki de bir takıntın, problemin varsa, hazırlıklı değilsek, ahiretimizi abad etmediysek, ahiretimizi mamur etmediysek, o zaman tabii ki ne yapıyorsun? Korkuyorsun. Korkuyoruz. Ha işte demek ki yani ölümden korkmamak için aslında ne yapmak lazım? Hazırlanmak lazım. Ölüme hazırlanmak lazım, kabre hazırlanmak lazım, mahşer gününe, hesaba, kitaba, mizana, sırata hazırlanmak lazım. Onun için de konuşmak lazım. Konuşalım.
Evet, ölümden bahsedelim. Nefsimizin hoşuna gitmese de, keyfimiz kaçsa da, inşallah bu meseleyi beraberce müzakere ve mütalaa edeceğiz. Çünkü bak Kur'an'ın ortasına koydu Mevla. Küllü nefsin zâikatül mevt, her nefis ölümü tadacak. Yani Mevla'nın bütün ayetleri aslında böyle ama hani bu ayet böyle göstere göstere ne yapıyor? Efendim bunu beyan ediyor ve ferman buyuruyor. Hani teknoloji ilerler de, tıp ilerler de insanlar efendim ölüme çare bulurlar mı acaba? Öyle ya, nereden nereye? Şimdi ne ameliyatlar oluyor? Ne efendime söyleyeyim kalp nakline kadar ameliyatlar yapılabiliyor. 14 asır önce bunlar var mıydı? Yoktu. Hani efendim ya ileride teknoloji ilerlerse de düşün, ölüme çare olduğunu düşün. Efendim Kur'an'ın ortasında da bu ayet var. O zaman millet ne der? <laughs> Ya der ölüm, efendim her nefis ölüm tadacak. Ölüm diye bir şey var diyor. Hani ölüm diye bir şey kalmadı artık deyip efendim Kur'an'a saldıranlara buradan bir kapı açılmış olacaktı. Ama bunu kainatın Halık'ı beyan buyurduğuna göre, kainatın Rabbi de Allah olduğuna göre, Allah o aklı vermedikçe ne olacak? Efendim Mevla'nın vermediği akılla sen ne icat edeceksin? Eğer bir şey icat ediyorsan, eğer bir efendim ilimde bir şey ortaya koyabiliyorsan, kainatın Rabbinin verdiği akılla sana ne yapıyor? Bir meleke kesbediyorsun ve o kapıyı açıyor. Bir takım icatlar, aşılar, ameliyatlar vesaireler bulunabiliyor. Demek ki Mevla bunun ilmini vermeyecek, bunun aklını vermeyecek. Ona açılan kapıyı Mevla yani öyle bir kapı açmayacak. Her nefis mutlaka ölümü tadacak. Dünya ne melikler gördü, ne sultanlar gördü. Nerede firavunlar? Hani nerede Nemrutlar? Bak İstanbul'dayız değil mi? İstanbul, yani burası Sultan Fatih'ten önce, fethinden önce Bizans'tı değil mi? Yani 1125 yıllık Bizans İmparatorluğu neler yaşadılar? Arenalarda, hipodromlarda binbir gece eğlenceleriyle feryat edenler oldu. Efendim nara atanlar oldu. Gladyatörlere, efendim aslanlara, gladyatörleri parçalatarak zevkten höykürenler oldu. O arenalarda, hipodromlarda, binbir gece eğlencelerinde. Neredeler? Neredeler? Gidin gezin efendim Fatih'i, Sur içini bakalım. Yani bunlardan bir efendim eser bulabiliyor musun? İsimleri var mı? Esameleri var mı? Ama dün zevkten, keyiften kuduran, feryat edenler bugün aşağıda azaptan ne yapıyorlar? Feryadı figan ediyorlar. Bak hepsi gitti. Biz de gideceğiz. Dün onlar toprağın üstündeydiler. Toprağın altına. Bugün biz toprağın üstündeyiz. Yarın biz ineceğiz. Ve böylece ne yapacak? Bizi hayat değirmen gibi efendim öğütecek. İşte bu hayatta, yani bu toprağın üstündeyken, can tendeyken, gözümüz görüyorken, dizimizde derman varken ne yapmamız lazım? Hazırlanmamız lazım. O kabre hazırlanmamız lazım. Çünkü sevkiyat devam ediyor.
Sevkiyat devam ediyor. Sırası gelen ne yapıyor? Gidiyor. Yüce Allah'ın Celle Celaluhu koyduğu şaşmaz bir kural ve kanundur bu.